Aa.
Ya gitme, gitme. Ya ben yetişemiyorum böyle hero'lar alma ya. Ay duvarını sikeyim. Seni öğrenin ben ananı avradını. Seni öğrenin ben anasını götünü
Nope.
Bak Allah.
<laughs>
Ne yaptı lan ya?
Demek yemedim amına koyayım. Dur. Ah!
Gitti. Ha ne oldu la? Ananı avradını.
<laughs> Çok iyi. Yat yat.
Ya külliyen yalan, vallahi yalan.
Arkadaşlar Serdar benim çok yakın bir arkadaşımdır. Niye adama böyle davranıyorsun tarzı falan yazmazsanız çok sevinirim. Çünkü bizim aramızda fazla samimiyet olduğu için ben eğlencesine bu tarz üstüne gitmeler yapıyorum. O da alınmıyor. Kimseyi ligine göre yadırgayan bir oyuncu değilim zaten biliyorsunuz. Sonuçta hepimizin hayatta bazı sorumlulukları, bir şeyleri, bir uğraşı, bir şeyi var. Herkes böyle hayatsız gibi oyun oynayıp ligini yüksek kasamıyor. Ayrıca arkadaşlar yeni bir YouTube kanalı açtım. Buraya PUBG Mobile videoları veyahut Valorant videoları atacağım. Açıklamada linki var. Tıklayıp abone olsanız çok sevinirim. Hadi geçelim videoya. Abi yenge ne zaman yapacaksın? Ne saçma bir soru oğlum. Ne yani bu işler? Canım sıkıldı hadi gideyim sevgili yapayım falan olmuyor yani. Yani çok saçma geliyor. Öyle insanlar var. Sevgi yok, bir şey yok. Direkt sevgilim olsun diye sevgili yapıyorlar. Gıcık oluyorum öyle insanlara. Aha. Lan sal yenge muhabbetini, gel şu eline vereyim de kendine gel demiş. Gel.
Yasuo alma Allah'ına kavuştururum seni.
<laughs> Kavuşturdun şu an. Urgot almış bir şey değil mi? Tamam öldük biz bu arada, kesemeyiz daha. Abi niye Urgot alır bir insan?
Nerede?
Bana bunu açıklar mısın bak.
Niye Yasuo alır bir insan? He?
Zevkli çar, zevkli oğlum baksana. Saçı falan yani gayet cool bir çar baksana.
Ha.
Ya bunu düşmeyen de ne bileyim.
Ben belki üç bacaksız seviyorum. Ne yapacağım?
Şundaki bir asalete bakın, bir de şu Urgot'a bakın amına koyayım. Daha nefes alamıyor. Kodumun örümcek bacaklısı ya. Bu ne oğlum? Surata bak.
Puh.
Kanka sana dereceden bir foto attım.
Anam.
Kanka bakamam şu an.
Baksan
Dur dur bakamam şu an.
Sal şunu bir sonra ölüyor, ona buna bok atıyor. Gel. 6-7 tane bacağım var.
İsterse 10 tane bacağın olsun. Benim bir tane kolum yeter sana.
oy
Pıttık Serdar çok güzel oynuyor League of Legends'ı.
Gel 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 gel.
Hop. Aa niye yedin ya öyle?
yağlamasın herhalde.
Ne oldu? Onu satayım, o hasar ne lan? O ne oğlum?
Ne oldu lan? Yaprak.
Bu videoya like atan herkes elmas olur inşallah. Hop ye onu da.
Allah gel gel gel.
Gel gel sen gel.
Ananı.
Yat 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 yat.
Ah, öl lan.
Ne oldu?
Ay babana.
Ya demek ki öyle bacak sayısıyla olmuyormuş reis bu işler. İki kere daha kesersem seni, muhabbet kuşumu getireyim, oturtayım bilgisayarın başına, o bile kesebilir seni. Getirme.
Ben de benim kuşu getireceğim.
Ya sen hortumunu sikeyim. Ya farm kaçırdım ama.
Ayıp yani. Ben bu kadar terbiyesizlik görmedim. Hortuma da sövmezsin ya.
Ne yapayım?
Hortumuma sövdüğün için ben çok sinirlendim. O hortumu sokacağım senin bir tarafına. Ayıp olmaz değil mi böyle bir şey yaparsan?
Ne olsun canım?
Ya abi nükleerle kavga mı ettin?
Ha, tamam o zaman ayıp olmazsa sıkıntı yok. Ne VS'si bu, ilk kule falan mı? Yo, biz öyle zevkine VS atıyoruz arkadaşlar, böyle eğlencesine. Sen hortumuma sövdün değil mi benim? Hop. Ay ay ay, yapma öyle şeyler ya. Zınk. Çok vuruyor oğlum. Urgot niye böyle bir çar?
Alo.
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 Ha?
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 Ha değil. <chuckles> Ne yapıyorsun?
Çağla dur, Çağla dur. Ah!
He.
Ke
Allah'ın gittim. Ha ne oldu la?
<chuckles>
Ananı avradını.
<laughs> Çok iyi.
Ya ya oğlum, bu haksızlık.
Çağla, Çağla yayın aç.
Vallahi yalan ya.
Çağla yayını aç, yayını aç. Bak mükemmel bir sahneyi kaçırdın. Bu Anakin'in Pıttık Serdar'ı bitirişinin öyküsü.
Gay misin Merthan, doğru mu?
Yok, gay değilim ben.
<chuckles>
Dün Insta'da soru cevap etkinliği başlattı. Ne sorular var bir görsen kafayı yersin. Çok böyle iğrenç sorular vardı. En böyle adam gibi gelenlerden biri gay misin sorusuydu. Bari dedim onu cevaplayayım.
<chuckles> Bayağı bir adam gibiymiş.
Normal yani, çocuk belki merak etmiştir. Belki önceden takip etmiyordur, ne bileyim. Bir saniye, bir saniye. Sen benim üstüme doğru atılırken ben senin kafana hortum attım. Zıplaman lazım havaya. Niye etkilenmiyorsun ondan?
Sana ne amına?
Yasuo mu oynuyorsun?
Hı hı.
Ne yaptık lan? Ya şu farmını bir sal.
Kanka.
Oo doşladı. He he he.
He. Bu arada ben yatacağım da ben sana bir şey diyeceğim. Bu geçenki mevzu için ben sinirli sinirli cevap vermedim. Hani yanlış anlaşılmasın.
Yok canım, ben yanlış anlamadım. Ben de senin cevap vermedim. Gayet sakindim.
He. Olabilir, şeyden çıkmış olabilirsin. Bu ÖSYM'den anan s**miş olabilir. Belki başka bir şeyler olmuş olabilir ama.
Sağ ol kanka, çok güzel motive ediyorsun, eyvallah.
<chuckles>
Ya yat aşağıya yat artık.
Serdar'ım ne yapıyor?
Aa bak hopladım sen arabaya. İşte az önce de bunun olması gerekiyordu.
Ana ateş etmiyor la.
<laughs> Ateş ediyor.
<laughs>
Ay yine yedi hortumu.
Serdar ne yapıyor?
Ya oğlum mal hero'yu aldı yine ya.
Serdar.
Oo.
Ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Biraz fark. Puh.
Sen peki bu oyunu kazanabileceğini mi zannediyorsun? Ne?
Ha? Sikimin kafası. Ha oturdun mu amına koyayım?
İşte acemi şansı derler buna. Farm farkından zaten öndeyiz baya.
<laughs>
Şu an gülüyor, seviniyor böyle. Kazanabileceğini zannediyor. Masum. Umut fakirin ekmeği işte arkadaşlar.
Ah ah.
Dur şimdi.
Keşke senin kadar umutlu konuşabilsek. Hop. Bak bak. Görüyor musun?
Ha görüyorum. Lan.
Bu ne amına koyayım? Bu nasıl bir çar? Bu nasıl bir çar amına koyayım?
Gel. Allah Allah'ım Allah'ım ananı avradını. Buna bilek derler. Ben farm yapmadan kesiyorum şu an.
Yani aynen kanka kestim. Bak kuleden de ha şuradan da bir gold daha aldım. Hadi. Güzel. Ne oldu? Şimdi bu adam beni bu canla keser biliyor musunuz? Çok samimi söylüyorum. Öyle bir saçma bir çar. Artı bak busu var. Artı
<laughs> Gel bakayım lan, gel gel gel. O hortum benim beyze kadar gitsin, tamam mı?
üf.
Ay ananı avradını.
Ya.
Böyle bir gusül online oldu ama. Hay ananı.
Artık oğlum kritik gir artık ya. Aptal çar.
Heh.
Aptal çar. Aptal çar.
<laughs> Allah.
Bak çok sinirleniyorum böyle kule altı oynuyor ya, böyle gaza gidiyorum girip kesiyorum abi.
Dur. Bir chat'i oku ya.
Okumayacağım oğlum chat'i. Niye chat'i okuyayım?
Oyun chatini oku.
O ekranında bozgun yazısını gördüğünde ben de aynı kelimeyi kullanacağım, haberin olsun.
Salla kazan kaç gigabaytlık paketi?
Sınırsız. Bir daha Yasuo'ya saçma çar diye ağlarsan yumruğu yersin reis. Urgot oynuyorsun.
Ben sana dedim alma o ibne çağrı dedim.
<laughs> Yat yat. <laughs> Ananı sikeyim. Ananı sikeyim, çöküyordu içine.
Ya o benim hakkımdı kanka. Senin karaciğerini sikerim bak. Alma, vurma şuna, vurma, ben vurmuyorum.
Ne oldu?
Ben vurmuyorum. Senin yaptığın adilik şu an yani bu.
Yo adilik değil.
Ha.
Ben ne dedim? Ben diyeceğimi dedim.
Tamam ben sen git git kırmızıyı da al.
Yo.
Aman koydum keli seni. Yok.
Ben sana dedim ekranda o bozgun yazısını göreceksin dedim yani. Bitirmesini oynuyoruz madem, her şey var oyunda yani, ağlamayacaksın.
Oo.
Git ejder al yani istersen. Ben bir şey demiyorum.
Ben delikanlı gibi arkadan geliyorum.
Delikanlıysa arkadan değil önden geleceksin. Ya bu ne amına koyayım, içinden çıkamıyorum ki bir saat.
Ağlama lan. Ağlama oğlum, ağlama oğlum, ağlama. Ha, dur. Hayır, ne kalkanı bitiyor ne pasifi.
Vay amına.
Ana ben niye ulti attım?
Seviyorsun böyle şeyler yapmayı.
Gitti git. Sik seni.
Yat yat.
Ya ama bak bunu yapma işte, oralara girme oğlum ya.
<laughs> Ya ne demek oralara girme amına koyayım ya.
Oo!
Ağlayacaksın, oynamayalım.
Gidiyor oradan can çalıyor. Aman akıllım ben zaten malım, ben buradan geliyorum değil mi? Gelsene buradan benimle beraber.
Sabır vallahi sabır chat ya. <laughs> Abi ne alaka amına koyayım.
Ölünce B atalım biz. Adam gelsin kule alsın. Görürsün.
Bir kill alıp anında B atıyorsun. İlk önce lane pushlanır. Kuleye bir iki tane vurursun, en kötü öyle B atarsın.
Bak. Benle oynarken Yasuo alma.
Tamam gel sana şöyle bir güzellik yapayım. B atmayacağım. B atmadan oynayacağım.
Hala vuruyor. Hala vuruyor. Vallahi delirmem elde değil. Baksana. Ne yani? Bak.
Reis dakika 90'da mı almayı düşünüyorsun ağır yara item'ı? Ben sözümün eriyim. Ölene kadar B atmıyorum. Basit.
Çıktım ben oyundan ya. Oğlum ben normalde bak Yasuo dereceli bile o karşıma gelse ben 6 4'ü koyuyorum. Cezamın amına koymuşum ben. Sevmiyorum ya.
Tamam reis sen iste yeter, başka bir şey alırım. Mikrofonda sorun var.
Bunu adam gibi bir şey al ya. Bu ne amına?
Niye Xerath alınca ne oluyor ki?
Al işte. Aldın değil mi onu?
Amına koyayım oyunda hero kalmadı. Yasuo alıyorum alma diyorsun. Xerath alıyorum alma diyorsun. Ama Veigar almışsın. Bence adil bir vs. Artçı şoklu Veigar kesinlikle çok güçlü. Hani böyle tank oluyor, ölmüyor. Ultisi de tek atıyor. Rün seçim olarak çok doğru bir seçim yapmışsınız Serdar Bey.
Duvarını sikeyim.
Bu arada duvarını sikeyim diyorsun da bak chat şahit. Chat az önce Yasuo oynarken duvar kullanmıyordum.
Ya oğlum.
Bak ben Xerath bilmiyorum ha. Ona göre yani baştan söyleyeyim de.
Ya oğlum. Ya of.
Niye ne oldu ki? Ben bilmiyorum yani, rastgele atıyorum skill'leri.
Ya oğlum.
Hadi tek elle oynuyorum.
Ya ben mentalim düştü ya. Yok. Hı. Oyunu. Anasını sikeyim. Neye aldım ben bu sikeyim bilgisayarını ben?
Helal kestin, helal vur. Oo dodge. Bir tane vurayım sana gel. Heh.
Oğlum keseceksen kes, vallahi sinirlerim bozuluyor ya. Bak amına koydum. Sikeyim. Ya! Tutuştura basamıyor, basamıyor. Anasını götünden sikeyim, basmıyor.
Reis elim yüzümdeydi bu arada. Sen oynayamıyorsun, adamlara niye küfür ediyorsun? Adamlar ne yapsın?
Bir şey yapmıyorlar, ona sinirim bozuluyor zaten.
Bak reis dodge'layabiliyorsan demek ki dodge'layabiliyor musun yani? Demek ki bizi koparıyorsun. Bak gayet dodge'layabiliyorsun yani. Bak dodge'ladın.
Amına kodum.
Bak dodge'ladın.
E ben lan senden. Nereye atıyor ultiyi? Bak, bak ya. Lan oğlum ne sesimin bitiyor ne bokun. Ya Mert, oğlum bir sikeceğim yeter amına koyayım. Ha. Bariyer mi aldın lan cidden?
Ne alacağım başka Xerath'a? VS teleport mu alayım reis, ne yapayım? Oğlum bacağım gitti bir anda ya. Niye böyle oldu? Aa. Aa tutturamıyorum. Aa. Aa.
Ya gitme, gitme. Oğlum bu ne lan? Ay duvarını sikeyim. Seni öğrenin ben ananı avradını. Seni öğrenin ben anasını götünü sikeyim.
Reis B atmadım bak. B atıyorsun dedin, atmadım yani. Hani ne yapayım yani?
Otun içine tıklıyorsun, ta öbür taraftan dolanmaya çalışıyor ya.
Tamam şöyle yapalım. Sen hangi hero'yu almamı istiyorsan onu alayım reis. Sorak alayım istersen.
Ya su altı. Vazgeçirdim gittim öbürünü aldım.
Reis sen de hiçbir hero sevmiyorsun ki.
Ha bak. Bak bak bak. Ana kodum. Oyun. Ya gel kes anasını götünden sikeyim ben bu oyunu. Gel kes anasını götünden. Gel amına.
Miyan ölmeni istiyorum.
Gel anasını. Gel kaç amına. Gel.
Reis bence çıkalım oyundan. Bak harbi diyorum, bunun sonu iyi olmayacak. Elmas 2 bir arkadaş gelse ben de onu kesemem böyle. Hani benim seni kestiğim gibi o da beni keser. Hani düşük ligli bir oyuncusun. Ben yıllardır video falan çekiyorum, ne bileyim. Bak sen çok hırs yapıyorsun.
Bak. Bak.
Seni keseceğim keseceğim diye hırs yapıyorsun.
Bir dakika bir şey diyeceğim. Bak. Bir dakika dur.
Yapma yapma yani, zevk almaya çalış.
Lan bir dinle, bir dinle, bir dinle.
Bu videoya like atan herkes elmas olur inşallah.
Lux'ın ultisi gibi Q'su var, tamam mı? Yakalandığın an manevra yapsan bile şey yapamıyorsun.
Manevra ne?
Kurtaramıyorsun.
Reis dümdüz gidiyorsun, doşlamıyorsun.
Bak Allah.
<laughs>
Ne yaptın abi ya?
Demek yemedim amına koyayım.
Ne oldu orada?
Bariyer bastı. Kanka benim karşımda Xerath oynamışsın demiş. O mesela Arçin karşısında oynamam. Arçin köpek gibi doşuyor. Adam yerinde durmuyor. Bak Arçin böyle oynuyor oyunu. Böyle oynuyor skip gibi. Adam skill yemiyor.
Ya yok.
Sen reis bak, sen böyle gidiyorsun.
O mal var ya.
Bak izle bir beni, bak izle bir beni, dur bir. Bak sen böyle dümdüz gittiğin için ben diyorum ki bu adam hani gidiyor. Skill'i buraya atıyorum. Buraya geldiğinde yiyorsun dümdüz gittiğin için. Bak. Mesela. Bak. Misal. Bak misal. Bak misal.
Ya bu ya oğlum bir sal da bir öldüreyim ya.
Bak misal.
Allah'ım ben nasıl kasılacağım? Nasıl bekliyorum ben? Ne yaptım ben ya? Amına kodum iki tane hero'su var. Onu alma, alma.
Tamam almayayım, tamam gel başka bir şey alayım.
Yasuo Xerath. Yasuo Xerath. Alma ya, alma.
Tamam al, tamam ne alayım gel.
Biliyor.
Ne alayım, ne istiyorsun? Zelal demiş. Bak mesela benim Zed'im çok kötü.
Al amına koyayım. Al.
Almam.
Hadi ben Zed istiyorum, alsana.
Tamam alıyorum amına koyayım lan.
This is my favorite part right here.